Merhabalar, değiştirmek istediğiniz olumsuz alışkanlıklarınızla ilgili bir yöntem önermek istiyorum. Öncelikle zihninizi alfa frekansına getirebileceğiniz rahat bir konum belirleyin. Daha sonra değiştirmek istediğiniz davranışı düşünün. Bu çok fazla yemek yemek, zararlı bir şey kullanımı, ertelemek gibi bir şey olabilir. Ve kendinizi bir yol ayrımına gelmiş olarak hayal edin. Soldan aşağıya doğru inen yol bu alışkanlığa devam ettiğinizde yaşayacaklarınızı gösteriyor. Kolay gözüküyor. Şu anki yapmaya devam ettiklerinizi sürdürerek bu yoldan aşağı iniyorsunuz. Sağdaki yol ise yokuş. Biraz çaba gerektiriyor ama mutluluğun ve başarının yolu. Önce soldaki yoldan aşağıya doğru inelim. Bu alışkanlığı sürdürürsem bir yıl sonra ne olur? Üzerimdeki etkileri, bedenimdeki, zihnimdeki, çevremdeki olumsuz etkileri, 5 yıl sonra neler hissediyorum, aynada kendime baktığımda nasıl görünüyorum, neler yaşıyorum. 10 yıl sonra o davranışın olumsuz etkilerini öyle bir görselleştir, hisset ki ve 10 yıl sonrasında çok şükür ki bu olmadı diyerek tekrar yolun başına dön. Bu sefer artık karar vermede kendine hangi yolu seçeceğini netleştir.